Merhabalar sevgili arkadaşlar, hepiniz Slot Oyunları Senpai kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizden gelen rekor kazançlar serimizdeyiz. İlk oyun Sweet Bonanza bin altı liralık bahis var, Aydın'dan gelmiş. Bakalım Aydın neler yapmış bu yeni çıkan Sweet Bonanza versiyonunda. Hep beraber seyredip görelim. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdi ufak ufak başladı oyun. Böyle bin x görebilecek miyiz acaba, merak ediyorum. üç x'ten falan geldiğine göre normal satın alım yapmış. Süper satın alım yapmamış ya da farmdan girmiş, emin değilim ama tam olarak. Uzatma geldi. Hadi bakalım nasıl bir kazanç var acaba burada. Bir daha mı uzatıyor? Oyun çok fazla scatter atıyor, böyle uzatacak gibi duruyor daha fazla. Son beş. Uzatmazsa. Henüz büyük bir kazanç göremedik. Son spinlerde göreceğiz diye tahmin ediyorum derken derken bir anda tam da lafımın üstüne altmış üç lira oldu orası. altmış altı. Oh, altmış altı bin. altmış yedi bin hatta neredeyse. altmış yedi bin iki yüz. Muhteşem. Yani gerçekten bu oyun, bu Sweet Bonanza bin efsane kazançlar verebiliyor. Uzattı da üstüne bir de. Ama tabii bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Arkadaşlar bu videoları izleyip gaza gelmeyin. Böyle kazançlar çok nadir gelir. Ayrıca siz de eğer sizden gelen kazançlar e, seride yayınlamamışsınız, replayler varsa Telegram'a gelip oradan bana gönderebilirsiniz. Serimde yayınlarım. Muhteşem ya. on bin x'ten daha fazla şurada. Var mı devamı? Bakalım. Son spin. Toplamda altmış yedi bin sekiz yüz on beş liralık muhteşem kocaman bir kazanç. Tebrikler Aydın. Geçiyorum arkadaşlar sonraki replay'e. Evet, sıradaki replay Necmettin'den gelmiş. Sweet Bonanza bin yine iki yüz liralık kocaman bir bahis. Çifte şans açık iki yüz lira farmdan girmiş bonusa, yani on altı bin yüz altmış liradan girmiş. on altı bin lira, e, on altı binlik bonusa girmiş. Bakalım neler olmuş burada. Görelim.
Arkadaşlar Telegram kanalımın linki, aynı zamanda oynadığım, önerdiğim, güvendiğim sitelerin linki yorumlarda. Oradan siz de tıklayıp Telegram'a katılabilir. Üyeliklerinizde herhangi bir problem yaşamadan açabilirsiniz derken, derken bir anda bin x. yüz doksan üç bin dokuz yüz yirmi lira. Kocaman. Muhteşem. Yani iki yüz bin lira gördü neredeyse. bin x'i gördü neredeyse. Evet, son iki spin. Bakalım var mı daha bir şeyler. iki yüz üç bin iki yüz sekiz liralık dev bir kazanç. Tebrikler Necmettin. Geçiyorum sonraki replay arkadaşlar. Sıradaki replay Mehmet'ten gelmiş. Ee, Starlight Princess bin bu sefer. on iki liralık bahis.
Free spin.
Bakalım Mehmet neler yapmış burada görelim.
Let's go. Comet Blast. Lightspeed. Celestial Bliss. Sweet. So bright. So bright. Nice.
on üç çarpan.
To the stars.
On sekiz spin var.
Magnificent. Cosmic riches.
Uzatma geldi. Çok güzel. Yani bu kadar çarpana ulaşmışken Prenses, Dede gibi oyunlarda uzatma çok iyi olabiliyor. Hadi bakalım. sekiz yüz on dokuz liralık kazançsa geldi.
Stardust magic. Celestial bliss. Great. Lightspeed. Magnificent.
Çarpan çok güzel arttı. otuz çarpan. Yani şöyle güzel bir takla kazancı da
Star power.
çılgın öder.
So bright.
Stardust Magic.
Burası mı? Orası burası mı? Bakalım. Hop! Bir anda.
Celestial Bliss.
Bir anda. altı yüz elli beş lirayı gördü orası. Ne kadar ödeyecek burası, çok merak ediyorum. yirmi altı bin iki yüz lira, muhteşem yani gerçekten. Çok güzel denk geldi.
To the stars.
Burada iki bin x'ten daha fazlası var.
Congratulations.
Toplamda yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen iki lira. Tebrikler Mehmet. Geçiyorum sonraki replay arkadaşlar. Evet, sıradaki replay yine Sweet Bonanza bin. Dark Pin'den gelmiş iki liralık bahis. Bakalım neler yapmış kendisi, iki liraya görelim. Burada muhtemelen yine bin x izleriz diye düşünüyorum. Şimdi mi? Şimdi mi? <laughs> Çok iyi. yirmi bir bin beş yüz lira, iki liralık bahse yani gerçekten. Bu oyun Sweet Bonanza bin çok çılgın şeyler yapabiliyor. Toplamda bakalım ne kadar, yirmi bir bin beş yüz elli altı liralık kocaman bir kazanç. Tebrikler Dark Pin. Geçiyorum arkadaşlar bir sonraki ve son replay'imize. Sıradaki replay Volkan'dan gelmiş. Sugar Rush bin. Bakalım neler olmuş burada, görelim. Ben bu videoyu biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla spin var sanırım burada. Videonun sonlarına doğru görüşürüz tekrardan, hızlandırmaya başlıyorum.
Evet, oyun bin x'leri doldurdu. Artık bu saatten sonra çılgınlar gibi ödeme yapacak. Zaten on bin lirayı gördü şimdiden. Bakalım daha neler oluyor burada, çok merak ediyorum. Yani şuralarda şu bin x'lerin olduğu yerde güzel güzel sembollerini bağlayıp çılgın ödemeler vermesi lazım artık. on beş bin lira. Ama nerelere çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Buralarda en büyük sembolleri bağlasa çılgın öder. Belki max'a bile gidebilir yani.
Hadi bakalım yirmi iki bin altı yüz on sekiz. Son spin mi? Bitirdim oyun. Bir daha uzattı. Devam. otuz bin lirayı gördü. yirmi dokuz bin yedi yüz altmış. Yani iki lira bahsi. Gerçekten dev gibi bir kazanç. on beş bin x. Uzatır mı bir daha son spinlerde? Böyle de bitirdi. Toplamda otuz dört bin yedi yüz on dört liralık muhteşem bir kazanç. Tebrikler Volkan. Arkadaşlar burada bitiriyorum videoyu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.